Müslümanlar için oldukça önemli olan 3 aylar başladı. 3 ayların başlangıcı kabul edilen Regaip Kandili dolayısıyla Kocaeli İl Müftüsü Sinan Cihan TV41 mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Kandil gecelerinin önemine değinen Müftü Cihan bu gece yapılacak ibadetlerden bahsetti.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz semavatın ve arzının yaratıldığı günkü takdir edilen, efendim hüküm inşa edilen o günkü takdire göre Allah katında ayların sayısı 12'dir buyuruyor. Bunlardan 4'ü haram aylardır buyuruyor. Bu haram aylardan bir tanesi de efendime söyleyeyim bizim 3 aylar diye ifade ettiğimiz Recep, Şaban, Ramazan aylarından birincisi olan Recep ayıdır. Şimdi Anadolu'da bizim insanımızın nezdinde 3 aylar çok kıymetlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem ibadet hayatını yoğunlaştırması, hem ashabına gerekli uyarıları yapması, tavsiyelerde bulunması, hem de uygulamaları itibariyle dikkat etmemiz gereken bir zaman dilimi olarak bizim gündemimizde yerini almıştır. Dolayısıyla 3 aylar yaklaştığında bizim insanımız kendisine yeniden bir çeki düzen verir, muhasebe eder. Ramazan ayına en güzel şekilde hazırlanmanın gayreti içerisinde olur. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir dualarının birinde Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizim için hayırlı, huzurlu, mübarek kıl ve bizi hepimizi Ramazan ayına ulaştır diye dua etmiştir. Dolayısıyla 3 aylar bizim için gerçekten büyük önem arz ediyor. Pek çok kandil geceleri de bu 3 aylarda yer alıyor. Aynı zamanda bu Kur'an-ı Kerim'in genelini değerlendirdiğimizde, nazarı itibarı aldığımızda Yüce Rabbimiz zamana dikkat çekiyor. Zaman üzerinde çok önemli vurgular yapıyor. Aynı zamanda mekanlara da vurgular yapıyor. Demek ki bir Müslümanın hayatında zaman çok önemli. Değerlendirilmesi gereken, fırsatların yerli yerinde kullanılmasına işaret eden pek çok uyarı vardır Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla zamanı yeniden bizim gündemimize getiriyor 3 aylar. Bu yönüyle değerlendirmek lazım.
Müftü Cihan son olarak tüm İslam aleminin kandilini kutladı.
Kur'an okuyacağız, tevbe istiğfar edeceğiz. Efendime söyleyeyim, namazlarımızı kılacağız. Mutlaka dualarımızı Yüce Rabbimize arz edeceğiz. Büyüklerimizi arayıp tebrik edeceğiz, dualarını alacağız. Küçüklerimizle ilgileneceğiz. Onların da sevgilerini, muhabbetlerini oluşturmaya gayret edeceğiz. Mutlaka bir garibin de ihtiyacını, bir yetimin de ihtiyacını karşılamak gibi çok önemli bir faaliyeti de gerçekleştirerek Bu güzel geceyi de hep beraber idrak etmek istiyoruz işin doğrusu. Yüce Rabbim hem 3 aylarımızı mübarek kılsın, efendim Recep ve Şaban ayını hepimiz için hayırlı kılsın, Ramazan ayına sağlıkla, huzurla, bereketle ulaşmayı nasip eylesin. İdrak edeceğimiz Regaib Kandili de hem ferdi olarak sağlıklı bir dini hayatımızın oluşmasına vesile olsun, hem huzurlu bir aile hayatımıza vesile olsun, toplumsal barış, toplumsal huzur ve güven, yardımlaşma ve dayanışma ruhumuzun güçleneceği bir gece olsun. Dilek ve temennisiyle bütün hemşehrilerimizin, aziz milletimizin ve bütün İslam aleminin hem üç aylarını hem de Regaib Kandilini tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.